Gördük ki hakim de bu işin içinden çıkamıyor. O zaman dosyamızı ağır cezaya vermeleri gerekiyor. İki talepte bulunduk, ikisi de reddedildi. Karşı taraf dört talepte bulundu, dördü de kabul edildi. Ve bir kez daha adaletin kurbanı biz acılı aileler olduk. Ama her düşüşten daha güçlü çıkıyoruz, daha kararlı çıkıyoruz. Bugünden itibaren, şu saatten itibaren mücadelemiz daha da büyük, daha da kararlı olacak. Ve emin olun ki buna sebep olanlara uyku uyutmayacağız. Biz uyumuyorsak onlara uyutmayacağız. Çünkü bu çocuklar, bu evlatlar kolay yetişmiyor. Hepimiz bıçak sırtındayız. Adaletin bıçağının sırtındayız. Çünkü bu cezalar insanları teşvik ediyor. 4 ay, 4 aydan sonra içerideki o katil kesinlikle ıslah edilmeyecek. Emin olun, takip edin, yıllar sonra ya karısını öldürecek ya çocuğunu ya bir başka canı öldürecek. O yüzden bu yasaların ivedilikle bir an önce değişmesi gerekiyor. İlk önce de biz bugünden itibaren bu ünvanı, bu zırhı üzerimize büründük. Biz her ortamda, her yerde yılmadan adaleti savunacağız. Onların gözüne sokacağız. Hepinizi bu konuda lütfen ama lütfen çocuklular çocuklar için, olmayanlar aile olacaklar için bu ülkede yaşıyorsanız, bu kaygıyla büyüyecekseniz lütfen bize ses olun. Bunca aileler boşuna gelmedi kilometrelerce ötelerden. Ama içeride bir oyun oynandı. Bu oyunun sahnesinde de kazanan katil oldu. Beklentimiz, mücadelemizi farklı, şimdi kısa orta vadede bir mücadelemiz vardı. Şimdi Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne geniş kapsamlı bir dosya hazırlayıp bunun bir an önce yasal anlamda yetişir mi Eylül'e bilmiyorum, meclis açıldığında bir an önce düzeltilmesini isteyeceğiz. Yaya ve bisikletli ölümlerde, özellikle alkol ve özellikle çarpık kaçmalı ölümlerde trafik kazası kısmından çıkartılıp ikinci derece cinayet en az 10 yıl tutuklu yargılanmasını önünü açacak bir yasa değişikliği yapılması gerekiyor. Bundan sadece biz değil, binlerce aile bunun mağduru. Bunun önüne geçilmesi gerekiyor. Her geçen gün bu sayıda artıyor. Çünkü bisiklet kullanımı artıyor. Yayaların trafiği, kendimizi sorumlu
Umut için adalet. Umut için adalet. Çünkü bu bir kaza değil, cinayet. Bu bir cinayet.
Açıklamalarımızı burada bitiriyoruz. Şehir dışından gelen bisikletli yaşam bunu değerlendirmek
Ee,
Onur merhaba. Kusura bakmayın. Yaklaşık herhalde sanıyorum ve maalesef sanığın tutuksuz olarak hayatına devam etmesi kararı çıktı diyebiliriz ama aile tabii ki çok kararlı. Umuyorum her şeyi duymuşsunuzdur. Avukatın açıklamasını da ayrıca kaydetmeyi başardım. Onu da umuyorum paylaşma imkanımız olur. Şu an durum bu ama bu konuyla ilgili yani peşini kimse bırakmayacak zaten. Evet. Adaletin yerini bulması için çalışmaya ve takip etmeye devam edeceğiz. Herkese iyi günler diliyorum.
Evet, sevgili arkadaşımız Linda Nihan Ankara Adliyesi önünden bildirdi. Çok teşekkür ediyoruz kendisine. Kendisini uğurlarken ben kısaca bir özet geçmek istiyorum. Bugün geçen sene 15 Temmuz'da alkollü ve aşırı hızlı bir sürücünün çarpması sonucu hayatını kaybeden Umut Gündüz'ün katilinin yargılandığı ilk duruşma gerçekleşti Ankara Adliyesi'nde. Ankara'dan, Ankara dışında Eskişehir'den, İzmir'den, Muğla'dan, Samsun'dan, pek çok şehirden bisikletliler, bisiklet dernekleri ve Bisikletli Yaşam İnisiyatifi'nin üyeleri Ankara Adliyesi'nin önünde Umut'un ailesinin yanındaydı. Onlarca bisikletli, 100'e yakın bisikletli oradaydı bugün. Duruşma öncesinde yaptığımız canlı yayında da Umut'un babasının ve avukatının açıkça belirttiği üzere bisikletli, özellikle ölümlü bisiklet kazalarının trafik kazası kapsamından çıkartılması ve kasti öldürme olarak yargılanması, en az 10 yıl ve tutuklu yargılanma şartının getirilmesi, buna yönelik bir düzenleme yapılmasını, Umut Gündüz'ün katilinin yargılanmasında da mahkemenin emsal teşkil edecek bir karar vermesini umduklarını söylemişlerdi. Yaklaşık 1,5 saat, 2 saate yakın sürdü duruşma. Saat 12'de başladı, biraz önce çıktılar. Avukatı ve Umut Gündüz'ün babası ayrı ayrı açıklamalarda bulundular. Umut Gündüz'ün babası içeride Kendi taraflarının ortaya koyduğu bütün taleplerin reddedildiğini, katilin avukatının ortaya koyduğu bütün taleplerin ise kabul edildiğini, bunun kendilerini çok üzdüğünü, içeride bir tiyatro oynandığını ve bu tiyatronun ilk duruşmanın, bu ilk sahnenin kazananının da ne yazık ki Umut'un katili olduğunu söyledi. Umut'un katilinin tutuksuz yargılanmasına devam edilmesine karar verildiğini üzülerek belirtti. Ama mücadelelerinin burada bitmediğini, daha yeni başladığını söyleyen Menderes Gündüz, ilk fırsatta Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne kapsamlı bir dosya ve yasa teklifi tasarısı sunacaklarını belirtti. Bu kapsamda ölümlü bisiklet kazalarının trafik kazası kapsamından çıkartılarak kasıtlı öldürme vakaları olarak değerlendirilmesi gerektiğini belirtti. Buna ilişkin bir düzenleme önerisini Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki siyasi partilere, gruplarına ayrı ayrı sunacaklarını ve bunun yasalaşması için de takipte olacaklarını, bunun sadece kendi meseleleri olmadığını, bisiklet kullanan, bisiklet kullanacak, çocuk sahibi olan ya da olacak olan herkesin meselesi olduğunu, bisikletli yaşamın dört tekerlekli araçların karşısında varlığının kabul edilmesi gerektiğini ısrarla belirttiler. Şu anda halen Ankara Adliyesi önündeler. Sabahtan bu yana sevgili Hadi Sinan İskit ve Linda Nihan Lafçı sağ olsunlar bize oradan canlı yayınlarla ve söyleşilerle durumu aktardılar. Detayları Solfasol TV'nin YouTube kanalından bulabilirsiniz. Hepinize bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.